Buongiorno tutti.
Gol attı Totti.
Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok farklı özel bir mekanla tanıştıracağım. Türkiye'nin ilk Roma usulü pizzasını yapan restorantına geldik.
Galaksinin en sıcak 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 pizzasını, Kopernik pizzasını getirdim.
Restorantın ismi ne abi?
Garroso. Yani Carre Gusto.
Carre Gusto arkadaşlar.
Neyse tamam ondan işte.
Yaklaşık 2 aylık bir mekan. Benim de dikkatimi çekmişti. Araştırmalarım sonucunda dedim ki abi çekelim burayı.
Aynen.
Buranın özelliği arkadaşlar Roma usulü pizzaları yapmasıdır. Yani yapması derken düzeltiyorum. Roma usulü pizza olması. Bununla beraber 72 saat fermente edilen özel bir hamuru var arkadaşlar. Ve Urla'dan özel soğuk sıkım zeytinyağıyla yapıyorlar. Bu da lezzeti bir tık daha Nirvana'ya ulaştırıyor. 15 çeşit pizzası var. Şimdi biz mekana girince direkt size çeşitleri de gösterecek. Yani sayamıyorum şu anda abi. Çok çeşit var yani.
Sayma, içeride sayarız.
<laughs> Aynen, benim ilgimi çekti. Sizlerin de ilgisini çekeceğini umuyorum. Farklı bir mekan arıyorsunuz. Tam da adresi burası.
Net. Buyurun.
O halde hiç vakit kaybetmeden detaylarla birlikte videoya başlayalım.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, Roma usulü pizzalarımız huzurlarınızda.
Evet.
4 çeşit söyledik biz arkadaşlar.
Evet.
Sırasıyla ben içeriklerini size anlatayım.
Evet.
Bu bruschetta oluyor arkadaşlar. Bruschetta'nın içerisinde çeri domates, baby mozzarella, fesleğen, pesto sos ve parmesan ile birlikte harika bir kombin olmuş abi.
Evet.
Hemen yanındaki ise arkadaşlar arrosto di manzo, yani kaburga etli olarak geçiyor.
Aynen.
İçerisinde kaburga eti, mozzarella, parmesan, roka, çeri domates ve özel domates sosu var abi.
Bravo.
Senin tabakta neler var, senden bahsedelim.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü seçimim ton balıklı. İçinde neler var derseniz ton balığı, mozzarella, domates sosu, kırmızı soğan ve siyah zeytin. İkinci seçimim ise tavuklu pesto. Tavuklu göğsü, çeri domates, krema, suda mozzarella artı pesto sos var.
Yemeğe artık başlıyoruz.
O zaman klasik klasik açılışımızı yapıyoruz.
Başlamadan önce yapalım abi.
Evet, sayıyorum. 3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, 0. Oo, <laughs> fena oldu.
Oo, güzel oldu, bravo. Nice.
Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım tadım yapmak için.
Yapıştır. Evet. O zaman şöyle yapalım, ilk önce açılışı yapalım. Ben sana şunu vereyim.
Ben sana bruschetta vereyim abi. Şöyle buyur abi.
Evet.
Bu elle yenir abi, elle.
Ayaklayacak değiliz ya. Bruschetta. Neyse. Hocam bu ne ya? Nasıl? Beğendin mi? Yavaş ya yavaş. Ne diyorsun hacı abi?
Nice.
Nice değil mi?
Nice arkadaşlar.
Sanki böyle bir Roma'da mı hissettin kendini?
Yerken Romalı Sezar hissettim kendimi abi.
Hangi Sezar? Tavuklu mu? Sade mi?
Julian Sezar abi. Julio Sezar.
Oba! Bravo.
Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bruschetta yerken tüm malzemeleri damağımda hissettim. Ve özel hamuru dediğimiz işte Roma usulü fermente edilen.
Evet.
Onun da çıtırlığı malzemelerle bütünleşmiş, ekstra lezzet kattı yani.
Bir şey dikkat ettin mi?
Ne abi?
Zeytinyağı hissettin mi ağzında?
Hissetmem mi abi? Onu hissetmemek mümkün değil.
Mümkün değil ya.
Ben hani
Tam böyle ağzına atarken bile o zeytinyağının şeyi böyle ne kokusu mu denir ona?
damağına yapışıyor.
Damağına geliyor abi ya.
Aynen. Ya demek istedikleri gerçekten doğru.
Harika gerçekten.
Özel sıkım soğuk zeytinyağıyla fermente edilen hamurun müthiş lezzeti diyoruz arkadaşlar.
Normalde pizza kenarlarını genelde kimse yemez değil mi?
Yok.
Ama bak yumuşacık bak.
Abi.
Hani kimisi kıtır kıtır der yemez ayırır ya.
Mümkün.
Fena.
Şu an kendimi yemeğe fokusladığım için kelimeleri karıştırabilirim. Helal edin. Ama bu başka bir seviye abi.
Bir de patates de onlara özgü bir şey değil mi? Abi şuna bakar mısın ya? Şu an biz evde de yiyoruz, dükkanda da yiyoruz, çalıştığımız yerde de yiyoruz, dış yerde de yiyoruz ama bunun şeyi çok farklı bak. Dikkat et. Yerken zaten hissediyorsun ağzına alınca patatesi.
Baharatı çok farklı arkadaşlar.
Evet.
Ve genelde patatesler çok sert oluyor ve yumuşak oluyor. Bunun ortasını tutturamıyorlar. Ama bu patates arkadaşlar gerçekten Carregusto'nun da dediği gibi özel bir patates.
Evet.
Bunu yerken zaten hissedersiniz ve farkını anlarsınız.
Net.
Carregusto ne anlama geliyor abi?
Karagusto neydi ya?
Ne anlama geliyor? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Hoş bir lezzet.
Bravo.
Gerçekten de yerken hoş bir lezzete bürünüyoruz arkadaşlar. Ne abi?
Zeytinyağı hissettin mi ağzında?
Hissetmem mi abi?
Kesin mi?
Kesin abi. Ton balıklıyı da deneyeyim hemen.
Net mi?
Hiç vakit kaybetmeden.
Evet.
Bismillah.
Ton ton ton, Dardanel ton diyecektim ama o reklam bu reklam değil.
Bu arada tabakta soslar da var böyle. Sweet chili var. Bu sosu merak ettim. Bir bandıralım bakalım. Abi önden yer misin?
Pizzayı gördük, sosu unuttuk. Doğru, pardon.
Lütfen.
Anam ne yapıyorsun sen şimdi ya? Anam, baba sosu gör.
Bu sos ne sosu abi? Fena değil mi?
Of.
Şu an içeriğini hakkında bilgim yok ama
Teyzemin çocuğu, amcamın evlatlığı. O kırmızı ne acaba, acı mı? Ha!
çok iyi.
Acı.
Vallahi.
Oo.
Harbi mi? Hangisi? Bu mu?
Ye de gör ananın fotoğrafını.
Oo.
Ha!
Oo.
Acı bize işler mi be acı?
Bana işledi abi, çok acı be. Bu da benim en sevdiğim sos arkadaşlar.
Kim o?
Sweet chili. Tatlı acı böyle. Bayılıyorum. Bunu yerken diğer sosları unutuyorum yani. Diğer soslar derken ketçap, mayonez, hardal, barbekü.
Yani.
Ya bu o zaman direkt vakit kaybetmeden pesto soslu tavuğa geçelim.
Evet, tavuk
Evet arkadaşlar, şefimiz sağ olsun özel patatesli pizza gönderdi.
pizza gönderdi bize.
Çok farklı duruyor değil mi abi?
Çok enteresan duruyor gerçekten.
Yani sunum olarak da çok görsel açıdan harika ya.
Çok iyi, nice.
Yani anlatamam size.
Bence birer tane yiyelim biz.
Yiyelim abi. Şunu direkt pestoya geçmeden bir denemek istiyorum. Abi şunun güzelliğine bakar mısın?
Evet ya, harika.
Şöyle arkadaşlar. Huzurlarınızda. Oh my god. Oo.
Hocam bu ne ya?
Muhammed bunu yiyeceksin abi. Bak Muhammed hayır abi onu. Bunu yiyeceksin abi bak.
İşte,
Abo.
hocam bu ne ya?
Oh my god. Yemin ederim. Muazzam. Oğlum çok iyi lan. Yemin ederim.
Harbi efsane ya. Abi ne yaptınız siz ya?
Oo.
Tartışmasız ilk üçe girer ya.
Offside değil abi.
Ne? Pozisyon net gol ya. Abi net gol.
Sesimizi kısıyoruz bu araba geçince. Nasıl fikir? Pesto'ya geçelim. Patatesli olay abi. Ben söyleyeyim de. Abi her biri farklı güzel ya. Bu lezzeti tatmayan bin pişman abi. Doğru mu?
Ya söylenecek hiçbir şey bulamıyorum.
Söyleyecek bir şey yok abi.
Kelimelerim
Gelin burada Roma usulü pizzayı deneyimleyin.
mutlaka.
Türkiye'de bulamazsınız. Sadece burada var.
Sade Alsancak'ta İzmir'e özel.
Aynen öyle. Şu kaburga etlisini de deneyin dedi abi. Şunu da göstermek istiyorum şöyle yakından abi. Müthiş bir şey değil mi bu ya? Ben hiç sevmem de kaburgaya bayılırım.
Nasıl baba?
Felaket. Bir yer misin abi? Abi çok güzel ya. Ben hiç bu kadar yemek yerken kendimden geçmemiştim abi.
Hocam bu ne ya?
Yemin ederim. Olay olay olay. Başka bir şey diyemem.
Hakikaten çok güzelmiş ya.
Et böyle şey gibi abi. Çok ince ve lezzetli.
Evet ya.
Üzerine dökülen sos da farklı bir sos. Yani biraz barbeküye benziyor ama hani yanlış bir şey söylemeyelim. Ama güzel yani. Bitirdin mi abi? Evet, Süleyman Şef <laughs> yerken üstüne döktü arkadaşlar.
Ha, ya.
Bakın arkadaşlar.
Evet tamam.
<laughs> Adam kendinden geçti ya. Yerken yemek.
Hocam bu pozisyon var ya, net gol. Bunun açma halkası nerede?
Net gol. <laughs> Evet arkadaşlar, final yapmak istiyoruz.
Tartışmasız.
Yapmadan önce yorumlarda bulunmak istiyorum.
Evet.
Gerçekten her biri çok özel. Zaten hamuru özel olduğu için içine ne girse özeldir benim için.
Gerçekten.
Ve çok kaliteli malzemeler kullanıyorlar arkadaşlar.
Aynen. Evet.
Bunu da yerken zaten damak zevkinizde hissediyorsunuz. Doğru mu Süleyman abi?
Net.
Benim favorime gelirsek abi en son gelen patatesli pizza beni uçurdu yani. Sonra kaburgeli mest etti.
Bruschetta diyecek söz yok.
Evet.
Ton balıklıyla pek aram yok ama ton balıklı sevenler için güzel.
O da güzel. Tavsiye ederim.
Ton ton ton.
Tantan Elton.
Aynen.
Oğlum reklama girdi.
Pesto da çok güzel. Pesto sosu orantılı yani çok değil. Yani kıvamında diyelim daha doğrusu.
Evet. Yani.
Pesto da ezilmiş fesleğen. İçerisinde yağ, tuzla beraber güzel bir sos abi. Sosun karışımı diyelim yani. Sen ne diyorsun abi?
Yani.
Bu dördünü, beşini kombine yaptığında mekanla ilgili yemeğini bitirirse inşallah.
Gerçekten ürünler çok iyi çıkmış. Kıtırlığı, çıtırlığı, malzemesinden tut. Her şey çok güzel, 10 numara. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim.
Mutlaka. Orayı parantez açıyorum. Mutlaka gelin abi. Cidden şaka yapmıyorum yani.
Yani bunu tatmanız lazım, yemeniz lazım. Bitti. .com.
Aynen öyle. Bence fazla söze gerek yok.
Evet.
Bu tür mekanlar çok bulamazsınız. Yani her yerde pizzacı vardır ama böyle pizza bulamazsınız. Bu da ilk ve tek burada.
Evet.
Burayı şiddetle tavsiye ediyoruz. Kesinlikle gelin tadın. Fiyat performans olarak da normal günümüz şartlarda. Her zamanki gibi.
Evet.
Bence gelin abi.
Gelin, görün, yiyin ve gidin.
Kesinlikle sizi Roma'ya götürüyor abi. Roma'ya götürüyor.
Net.
Gerçekten yani bu pizzalar Roma'da yani yapılmaya başlamış.
Evet.
Dünyaya açılmış. Türkiye'de de ilk adresi burası. Ve burada ilk YouTube'u çekmemizden dolayı ben mutluyum abi.
Alsancak'tayız. Net. Ben de çok iyi oldu.
Aynen. İyi ki getirdin değil mi seni?
Yeni net.
Hiç araştırmıyorsun ki böyle mekanlar abi. Gel gidelim falan diyorum ama hiç bakmıyorsun. Hadi.
Ah, ah.
Hadi konuş. Heh.
Evet, haklısın. Adam haklı beyler.
Başını taşlara vur.
Adam haklı beyler, adam haklı.
Vur başını. <laughs> Neyse arkadaşlar biz Nutellalı pizzasını deneyeceğiz.
Evet.
Denemeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bol bol like istiyorum. Beğeni, yorum yapın.
Lütfen.
İyi veya kötü. Adamın canını sıkmayın. Hava çok soğuk çünkü.
Bizliklerin adamıyız.
O kadar.
Devamı story'de. Evet arkadaşlar masada bir şey kalmadı yani.
Arkadaşlar. Evet, sil süpür kampanyası yaptık.
Ne?
Sil süpür kampanyası.
Sil süpür kampanyası. Sen varsan zaten masada hiçbir şey kalmaz ki abi.
Önce süpürdük, sonra sildik.
Ne yaptık?
Kahve zamanı.
Cappuccino söyledik arkadaşlar. İki tane.
Ne söyledin?
Cappuccino.
Hangi cappuccino? Ne? Ha, cappuccino, tamam.
Normal cappuccino abi. Aynen.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kokuya bir bakar mısın amcamın teyzemin çocuğu?
Oh güzel. Bunu fark ettim ben. Kahve kaliteli zaten.
Net.
Yani İtalyan bir restorantın kahvesi her zaman yani başarılıdır.
Dandik olacak değil ya. Yani.
Biz tatlı söyledik arkadaşlar. Bakalım göreceğiz.
Hangi tatlı? Surprise.
Surprise. Aynen öyle.
Tamam.
Tatlımız gelsin. Hem tatlımızı yeriz hem de söyle.
Ben tatlıyla ilgili ipucu vereyim mi? Akışkan böyle şey. Akıcılığı var. Neyse devam et.
O çatalla bıçakla yenmez ama abi.
Ayakla mı yiyeceğiz? Elle yiyeceğiz tabii.
Yok.
Neyle yiyeceğiz?
Elimle yiyeceksin dayı, elimle.
Elimle, elimle. Ekmeğinden yesek olmaz mı?
<laughs> Yok. Evet arkadaşlar yani çok beğendik ya. Yani anlatılmaz yaşanır.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Sen şimdi Süleyman'a böyle göbeği yani yasladığına göre doydum mesajı veriyor arkadaşlar.
Bravo.
Her zaman mekanınızı tanıtmak istiyorsanız Süleyman Koç reklam ajansına başvurabilirsiniz.
Aynen bekleriz.
Aynen.
Kale budur, mekan budur. Buyurun.
Süleyman abi sen Roma'ya gitmiştin en son.
Roma'ya gittim, Venedik'e gittim, Venedik'e.
Venedik'e mi gittin?
Venedik'te kanoyla geziyorum. Sonra kürekleri aldım, akışına bıraktım kanoyu. Böyle dalmışım böyle.
İzmir'i düşünüyorum.
Ha.
Venedik'teyim, İzmir'i düşünüyorum. Bak şimdi.
E.
Tak diye bir ses geldi.
Ne?
Öndeki kanoya çarpmışım. Öndeki kanoda kim var? Julia Roberts.
Julia Roberts.
Dedim kız sen ne arıyorsun burada? Dedi gezmeye geldim Venedik'e. Dedi canım sıkıldıkça gelirim ben burada gezerim kanoyla.
Bravo.
Neyse dedim ileride sağa çek.
Aynen.
Dedim kafeye oturalım bir kahve içelim. Baba kahveyi söyledik. Kim var karşı masada?
Kim?
Bak kim geldi.
Ha. Eyvallah. <laughs> Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim. Bu Nutella pizzası değil mi? Evet. Tamam. Şöyle gösterelim.
Abo baba bu çok acı ya.
Bu bizim Nutella pizzamız. Böyle 4 parçaya böldük. Şimdi bunları güzel bir şekilde afiyetle yiyeceğiz abi. Cappuccino abi bu, cappuccino. Önce bir karıştır öyle iç.
Ben hayatta içemem cappuccino.
Tamam, sıkıntı yok abi ya.
Şekersiz kahve ben hayatta içemem. Adam kendinden geçti ya.
Muazzam.
Hocam bu lezzet vardan dönmez ha, sana söyleyeyim.
Ha?
Bu lezzet vardan dönmez.
Dönmez. Abi tatlılar da yani efsane.
Daha.
Mekan 10 üzerinden 10 abi.
Abi adamlar daha ne yapsın ya?
Yerken baymıyor arkadaşlar. Çıtırlığı zaten diyecek söz yok. İçerisindeki orijinal Nutella nice abi. Yani üçünün birleşimi güzel bir lezzet oluşturmuş.
Fena.
Çok bu tarzda tatlılar yani ben sevmem ama bu tatlı çok özel olarak benim için aklımda kalacak.
Baymıyor ama bak.
Aynen. Neden?
Baymıyor, güzel.
Çünkü baymıyor arkadaşlar. Ekmeği ince böyle. Yani özür dilerim.
Çıtır çıtır kıtır kıtır.
Ekmeği diyorum. Hamuru ince.
İnce ince Yasemince yani.
Bravo. Tatlıyı da beğendim. Buraya yemeğe geldiniz diyelim. Yemekten sonra tatlı olarak Nutella'yı deneyebilirsiniz.
Mutlaka deneyin.
Favorim benim abi şu an.
Net. Favorilere ekleyin.
Çok şey yediğim için bugün artık bir dur diyelim hani buna.
Yeter. Mandacı Ahmet'in öküzü bakar iki gözü. Ulan görmüyor musun bu? Çekim yapıyoruz. Adam oradan çekim yapıyor, buradan geçiyor. Bir de bakıyor böyle. Lale bahçesi ya. Oğlum bende göbek mi var? Saçmalama.
<laughs> Kaç kilosun sen abi ya?
Ceket kalın gösteriyor. 78-9.
78 diyor abi. 78 kilo mu sence Muammer? Değil değil mi? Muamele yapıyor. <laughs> Adam
Bak sana bir hatalı semtin giderli bakışı yaparım. Akıllı ol, tamam mı?
<laughs> Tamam abi.
O ayağını indir.
Mekanı çok beğendim. 10 üzerinden 10.
Tamam. Evet.
Mekan Alsancak'ta, Instagram hesabını da hemen bu taraflara bir yere koyacağız.
Paylaşacağız size. Ortaya koyacağız.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki harika bir mekanlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.
Evet abi.
Hava yağmurlu, şemsiyesiz çıkmayın.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.